Kayseri'de kulaklıkla müzik dinleyerek yürüyen genç bir kız tramvay yoluna dikkatsizce adım atınca faciadan dönüldü. Cumhuriyet Meydanı'ndaki raylı sistem hattında meydana gelen olayda kulaklığı nedeniyle çevresel sesleri duyamayan genç kız tramvayın yaklaştığını fark edemedi. Tam o sırada durumu fark eden güvenlik görevlileri saniyelerle yarışarak genç kızı tramvay yolundan çekti. O anlar güvenlik kameralarına ve tramvay içi kameraya saniye saniye yansıdı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu olay hepimiz için önemli bir hatırlatma. Güvenlik görevlisi arkadaşımıza dikkatli davranışı için teşekkür ediyoruz. Ancak asıl dikkat etmemiz gereken konu tüm yolcularımızın raylı sistem hatlarında daha dikkatli olmasıdır. Lütfen yaya geçitlerini kullanın. Karşıya geçerken iki yönü de kontrol edin. Kulaklık takılıyken çevresel sesleri duyamayacağınızı unutmayın.